Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ardışık sayılarla ilgili problem kısmının ikincisindeyiz. Sonuç yayınları T Y T fasikülünden gidiyoruz. İsterseniz çok kısa bir hatırlatma yapalım. Hani unutan ya da yeni izleyen varsa arkadaşlar. Ardışık sayı peş peşe gelen sayılar için kullanılır. Eğer birer birer gidiyorsa biz bunlara ardışık tam sayı diyeceğiz. İkişer ikişer gidiyorsa ardışık çift sayılar diyeceğiz. bir, üç, beş, yedi gibi tek sayılardan oluşuyorsa biz buna ardışık tek sayılar diyeceğiz. Şimdi bunların toplamları ile ilgili sorular gelecek karşımıza. Mesela birinci ifadede şunları toplasak arkadaşlar bir, iki daha üç, üç daha altı, dört daha on, beş daha toplam on beş oldu. Kaç tane sayı var? Bakın beş tane sayı var. Biz bunu beşe bölsek üç kere beş on beş, kaç kaldı? sıfır. İşte bu üç bizim ortanca terimimiz oluyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Bakın küçükten büyüğe doğru sıralanmış ve tam ortaya üç denk geliyor. Peki alttaki için de aynı şey geçerli mi? Bakalım. iki, dört daha altı, altı daha on iki. on ikiyi üçe böldüğümüzde üç kere dört on iki, kaç kaldı? sıfır. dört ortanca olması lazım. Hemen kontrol ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Peki sayı çift olursa, yani dört tane sayı olursa acaba bunda da tutar mı? Hemen bakalım. Toplayalım bunları. bir, üç daha dört, beş daha dokuz, yedi daha on altı. Hemen dörde bölüyoruz. dört kere dört on altı, kaç kaldı? sıfır. dört tam ortaya denk gelecek arkadaşlar. Ortanca diyelim biz. Geldik buraya, yalnız ortada dört yok. Fakat biz üç ile beşin tam ortasına dördün geldiğini biliyoruz. Bakın burada hiçbir sıkıntı yok. Eğer tek sayı diyorsa demek ki dördün bir eksiğini alacağım ve dördün bir fazlasını alacağım. Tek sayılar dediği için. Bu şekilde işlemlerimize devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi bu soruyu çözmeden arkadaşlar daha basit olan soruları çözelim. Sonra bu sorumuza geçelim. Şimdi birinci sorumuz şu. Ardışık üç sayının toplamı yetmiş ikidir diyor. Bakın ardışık üç sayı diyor. Tekten çiftten bahsetmiyor. Demek ki bunlar birer birer gidiyor. Şimdi ben bunu iki farklı yolla çözeyim. Birinci yolumuz da şu olsun. Birinci sayıya biz x diyelim. İkinci sayımız ne olacak? Bunun bir fazlası. Üçüncü sayı da haliyle Buradaki x artı birin bir fazlası. Yani x artı iki olur. Şimdi bunların toplamı diyor. Hemen toplayalım. Bakın bir, iki, üç tane x var. O zaman ne oldu? üç x. Sayıları toplarsam bir burada, iki burada ne oldu? üç oldu. Bunların toplamı yetmiş iki. Evet, karşımıza denklem çıktı arkadaşlar. Basit denklemler. Eğer denklemlerde sıkıntınız varsa kanalda bunlarla ilgili videolar çekmiştim sıfırdan matematik diye. Onları açıp izleyebilirsiniz. P D F'ler de mevcuttu. Şimdi buradaki üçü diğer tarafa atıyorum. Eksi üç diye geçiyor. üç x eşittir altmış dokuz. üçe böldüğümüz vakit arkadaşlar x'i yirmi üç olarak buluyoruz. Bu x dediğimiz en küçük sayı. O zaman sayılarımız ne olur? yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. En büyüğünü soruyor. O zaman cevabımız yirmi beş olacaktır. Şimdi ikinci yolu anlatalım. İkinci yol daha pratik arkadaşlar. İkinci yolda toplamı sayı adedine bölerseniz kaç sayı var? üç sayı. O zaman üçe böldüğüm zaman neyi bulacağım ben? Ortancayı bulacağım. Evet, yedinin içinde üç iki kere var. iki kere üç altı. Kaç kaldı? bir. ikiyi indirdim on iki. on ikide üç dört kere var. dört kere üç on iki, kalan sıfır. O zaman yirmi dört ortancaymış. Bunu tam ortaya yapıştırdık. Kaç sayı var? üç sayı. O zaman bir tane öncesinde var, bir tane de sonrasında var. Ve tek tek gittiğinde biz buradan anlıyoruz. O zaman yirmi üç ve yirmi beş. En büyüğünü soruyor. Cevabımız yirmi beş olacak diyoruz. Geçelim diğer sorumuza. Arkadaşlar bakın, harfli ifadeler bizi korkutmasın. Az önce yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Ardışık beş tek sayı diyor. Bunların toplamı A'dır. İsteyen yine birinci yoldan x diyerek gitsin. Hatta bakın x, x artı bu sefer tek sayı ya, ikişer ikişer artıyor. X artı iki olur ikinci sayımız. Ondan sonraki de bunun iki fazlası. X artı dört, x artı altı, x artı sekiz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane. Bunların toplamı neye eşitmiş? A'ya. beş tane x olduğunu görüyoruz. O zaman beş x. Sayıları toplayalım. iki, dört daha altı, altı daha on iki, sekiz daha yirmi eşittir A. Biz x'e ulaşmaya çalışıyoruz. Hemen yirmiyi karşıya atıyorum. Eksi yirmi diye geçiyor. X'e ulaşmak için her tarafı yanında olan beşe bölüyorum. X ne olur? A eksi yirmi bölü beş. Şimdi bizden neyi istiyor? En küçük olanın. E zaten en küçük olana biz x demiştik. Bakın küçük olan x'ti. O zaman cevabımız a eksi yirmi bölü beş. A şıkkı. Peki ikinci yolla nasıl yaparım? Arkadaşlar ikinci yoldaki yöntem değişmiyor. Yine Sayıların toplamını sayı adedine böleceğiz. Adet kaç? beş. Şöyle de yaparsak daha güzel olur. Direkt ortanca. Şu ortanca oluyor. Kaç sayı vardı? beş sayı. O zaman bir, iki tane önünde, iki tane de arkasında var. Peki bunlar kaçar kaçar artıyor arkadaşlar? Tek sayı olduğu için ikişer ikişer artar. O zaman iki fazlası bunu verecek, dört fazlası bunu verecek. Ya da iki eksiği bunu verecek, dört eksiği de en baştaki en küçük sayıyı verecek. Bizim en küçüğünü bulmak için A bölü beşten dört çıkarmamız yeterlidir. Hatırlarsanız kısa yoldan payda eşitlemeyi anlatmıştım. A diyoruz, beş ile dördü çarpıyorum. yirmi, aradaki işarete dokunmuyoruz. A eksi yirmi bölü beş. Bakın sonuçlar aynı. İsteyen birinci yolu, isteyen ikinci yolu kullansın. Evet, geçelim üçüncü sorumuza. Ardışık on beş sayı. Arkadaşlar dikkat edin, tek çift demiyor. Demek ki birer birer artıyor. Bunların toplamı yüz yirmi. İsteyen yine birinci yolu kullansın ama bu sefer on beş tane var arkadaşlar. Tek tek yazmak zamanımızı alır. O yüzden biz pratik yöntemimizi kullanalım. Ne yapalım? yüz yirmiyi hemen sayı adedine bölelim. yüz yirminin içinde on beş, sekiz kere var. Bakın çok sık kullanılıyor bu. sekiz kere on beş yüz yirmi. Aklınızın bir köşesinde dursun. Bu neydi? Ortancaydı arkadaşlar. sekiz ortaya yapıştırdık. Şimdi on beş sayı olduğu için demek ki yedi tane bu tarafta var, yedi tane bu tarafta. yedi tane bu taraf, yedi tane diğer tarafta. Bunların en büyüğünü soruyor. İsteyen tek tek saysın. Hani çok fazla sayı yok zaten. sekiz, dokuz, on, on bir diye gitsin. En büyüğünü bulsun. İsteyen de sekizin üstüne bakın yedi tane sayı daha eklenecek. Ve her birinin arasında da bir fark var. O zaman yedi çarpı bir, yedi eklenecek. sekiz artı yediden cevabımız on beş olacak. Bakın isteyen de diğer yöntemi anlatayım. Birer birer arttırır. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sayı gelecek buraya. sekizden sonra dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hani sağlam almak için bunu da yapabilirsiniz. Eğer burada kafam karışır diyorsanız bu şekilde de yapılabilir. Önemli olan soruyu çözmeniz. Gelelim dördüncü soruya. Ardışık kırk beş tane tek sayı. Bakın tek sayı ikişer ikişer artıyor, ikişer ikişer azalıyor. Bunların toplamı eksi yüz otuz beşmiş. Biz yine yüz otuz beşi kırk beşe bölelim. üç kere var. Hatta şu eksiyle hiç isterseniz ilk başta uğraşmayalım. üç kere kırk beş yüz otuz beş yapar. Kaç kaldı? sıfır. Tabi eksili olduğu için bu sefer eksi üçmüş.
Evet, bizim bulduğumuz ortanca, şuraya da eksi üç yazalım. Ortanca eksi üç. Kaç tane sayı var? kırk beş. Arkadaşlar eğer kırk dört tane olsaydı yirmi iki yirmi iki yapacaktık. kırk beş de ortadakini veriyor işte. Yani birini çıkardık, geriye kırk dört kaldı. yirmi iki bu taraf. yirmi iki de diğer tarafta var. Peki bizden istediği hangisi? En küçük olanı. Bunlar kaçar kaçar azalıyor. Tek sayı olduğu için ikişer ikişer azalıyor, ikişer ikişer artıyor. Hani bir, üç, beş, yedi. Bakın iki iki artıyor. Ya da geriye doğru giderseniz iki azalıyor. Demek ki benim eksi üçten geriye yirmi iki tane iki azaltmam lazım. yirmi iki tane iki azaltıyorum. O zaman ne oluyor? Eksi üç. Tabi işlem önceliğini dikkate alacağız. Önce çarpma yapılır. yirmi iki ile ikiyi çarpıyorum. kırk dört. İşaretler aynıysa topluyorum. Ve cevabı eksi kırk yedi olarak buluyorum arkadaşlar. Şimdi çözmediğimiz ilk soruyu gelin çözelim. Evet. İlk sorumuz buydu. Ardışık yirmi beş çift sayı, bakın. Dikkat edin, hemen artış miktarı iki diyelim. Artış ikidir. Toplam bin iki yüz. Hemen bin iki yüzü yirmi beşe bölüyorum. on iki de yok. yüz yirmide yirmi beş dört kere var. Değil mi? dört kere yirmi beş yüz yapar. sıfır, iki, sıfır. sıfır indirdiğimiz zaman iki yüzde yirmi beş. yüzde dört kere var. iki yüzde de sekiz kere var demek ki. iki yüz ne oldu? sıfır, sıfır, sıfır. İşte bizim bulduğumuz ortanca. Ortancaya hemen şuraya koyalım. kırk sekiz ise yirmi beş sayı var. Birini ortaya yazdık. Geriye kaldı yirmi dört. O zaman on iki bu taraf, on iki bu taraf. on iki sayı bu tarafta var. on iki sayı da diğer tarafta var. Peki bizden ne istiyor? En küçüğünü. kırk sekizden geriye doğru kaçar kaçar gitmem lazım? İkişer ikişer. iki iki artıyor. iki iki azalıyor. Kaç tane iki gideceğim? on iki tane iki. O zaman kırk sekiz eksi on iki ile iki çarptım. yirmi dört. kırk sekizden yirmi dört çıktı. Cevabımız yirmi dört. Yani C şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Bunları bir daha kendiniz kesinlikle çözün arkadaşlar. Takılırsanız tekrar açıp videoyu izleyin. Evet. Gelelim ardışık sayı problemleri üç kısmına.
Şimdi arkadaşlar ardışık on iki tek sayının toplamı yüz doksan iki. Bakın sistemimizi değiştirmiyoruz. Yine sayıların toplamını sayı adedine bölüyoruz. Bakalım kaç kere var? bir kere on iki. on iki kaç kalır? yedi. ikiyi indirdim aşağı. altı kere on iki yetmiş iki yapar. Kaç kalıyor? sıfır. İşte bizim bulduğumuz ortanca. Peki on altıyı yazdık. Yalnız bunlar tek sayı diyor. Bizim bulduğumuz çift sayı. Sıkıntı yok arkadaşlar. on iki sayıydı ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı bu tarafta. bir, iki, üç, dört, beş, altı da diğer tarafta olacak. Çünkü on iki, on altıyı alamıyoruz. Bu çift sayı. Demek ki bundan önceki on beş ve sonraki on yediden başlıyor sayımız. Geriye doğru da gidebilirsiniz. Bakın on beş, on üç, on bir, dokuz, yedi ve beş. En küçük sayımız beş olur. İleriye doğru gidersek on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş ve yirmi yedi olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Ya da on altıyı bulduk ya, on altıdan hemen sonraki sayımız tek sayı on yedi. Kaç tane sayı var? altı tane. Birini aldık. Demek ki beş tane bu tarafa gideceğim. on yedi, beş tane iki. Arttırırsam on yedi artı ondan cevabımız yine yirmi yedi olmuş olur. Gelelim birinci sorumuza. Ardışık iki çift. Bakın dikkat edin, çift. İkinci yoldan da yapalım. Birinci yoldan da yapalım. Şöyle birinci yol, ikinci yol ayıralım önce. Sayıların birini x desem öbürüne ne diyeceğim? X artı bir mi diyeceğim? X artı iki mi diyeceğim? Bakın çift. O zaman ikişer ikişer artıyor. Öbürüne x artı iki diyeceğim. Peki bunların toplamı elli ise iki x, şu ikiyi hemen karşıya fırlatalım. Eksi iki olsun. iki x eşittir kırk sekiz. <clears throat> Ve ikisini ikiye böldüğümüzde küçük olanı yirmi dört olarak bulmuş olalım. Öbürü de yirmi altı olacak. Ama bizden küçük olanı istiyor. Cevabımız Bursa. Diğer yönteme bakalım. Sayıların toplamı elli. Kaç sayı var? iki sayı. Böldüğüm zaman yirmi beş değil mi? iki kere yirmi beş elli yapar. İşte bu tam ortaya düşüyor. Orta diyelim. yirmi beş. Yalnız bu tek sayı. Ama bunlar çiftti. Fark etmiyor arkadaşlar. Demek ki bir önce bir sonra. yirmi beşten önceki çift sayı yirmi dört, sonraki çift sayı da yirmi altı. Bizden küçük olanı istiyor. Cevabımız Bursa şıkkı olur.
Gelelim ikinci soruya. Ardışık altı tek sayının hemen altını çizdik. yetmiş ikiymiş. Hemen yetmiş ikiyi altıya bölüyorum. bir kere altı, altı kalan bir, on ikide altı, iki kere var. on iki bizim tam ortaya düşen sayımız oluyor. on ikiyi yapıştırdık ortaya. Bakın tek diyor, biz çift bulduk. Sıkıntı yok arkadaşlar. altı sayı ya, bir, iki, üç bu tarafta, bir, iki, üç diğer tarafta. on ikiden sonraki tek sayımız kaç? on üç. Sonraki on beş, ondan sonraki on yedi. Öncekiler kaç? on bir, dokuz, yedi. En küçük sayı ile en büyük sayının toplamını istiyor. Yani yedi ile on yedinin toplamı, o da yirmi dört olur. İsteyen x, x artı iki desin. X artı dört bu şekilde yazarak toplamını yetmiş iki yazsın. Buradan da bulunabilir arkadaşlar. <clears throat> Evet, üçüncü soruya geçelim. Ardışık yirmi sayının toplamı iki yüz yetmiş. Hemen iki yüz yetmişi yirmiye bölüyorum. yirmi yedide yirmi bir kere var. Çıkarma işlemini yaparsak yedi. sıfır aşağıya indirdik. yetmiş. Kaç kere var? üç kere. üç kere yirmi altmış. Kaç kaldı? on. Yanlış mı yaptık arkadaşlar? Bakalım. bir kere yirmi yirmi yetmiş sıfır yok. üç kere yirmi altmış. on kaldı. Evet, on üç tam ortaya düşüyor arkadaşlar. Yanına sıfır atıp devam edersek beş kere yirminin yüz olduğunu görürüz. Yani tam on üç buçuğa denk geliyor şurası. Tam ortaya düşen on üç buçuk. Kaç sayı var? yirmi sayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sayı bu tarafta. on sayı da bu tarafta. on sayı, on sayı. Peki. Şimdi bunlar ardışık sayılar arkadaşlar. Tek çift demiyor. Demek ki bunlar birer birer artıyor. Şimdi on üç buçuk tam sayı olmadığı için ondan sonraki sayımız on dört. Ondan önceki sayımız da on üç. Yani buçuklu olanlara bakmıyoruz. Bu tam ortasını veriyor. Demek ki ondan önce ve sonra uygun olan hangisi ise onları yazıyoruz. on dört, ondan sonra on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç. En büyüğü yirmi üçmüş. Bu şekilde yapabiliriz. Bu bir. İkincisi, biz on dördü bulduk mu? Bulduk. Toplam on sayı vardı. Biz on dördü alınca geriye dokuz tane sayı kalıyor. Bakın. Kalan dokuz sayı. dokuz tane sayı kaldı. Her biri, her biri bir bir arttığı için demek ki dokuz çarpı bir kadar artacak on dört. on dört artı dokuzdan da cevabımızı yirmi üç bulmuş olacağız.
Arkadaşlar sistemi sanırım anladınız. Sayı adedine böldüğümüzde tam ortayı buluyoruz. Ortaya denk gelen kaçsa. Eğer uygunsa direkt onu alacağız. Uygun değilse bir öncesi ve bir sonraki alınarak işleme devam edilecek. Gelelim dördüncü soruya. dördün katı olan ardışık dört sayının toplamı. Bakın dört sayı eksi kırk demiş. Demek ki eksi kırkı dörde bölelim. Bunun eksi on olduğunu anlıyoruz değil mi? Bakın. Bu tam ortaya denk geliyor. Peki eksi onu biz ortaya koysak bu dördün katı mı? Hayır. Ama bu dördün katı olsun diyor. O zaman eksi ondan sonra ve önce dördün katı olan sayıları yazalım. Eksi ondan sonra arkadaşlar sıfıra doğru gitsek eksi dokuz var. dördün katı değil. O zaman eksi sekizi alıyoruz. Ondan sonra ne var? Eksi dört var. Ondan sonra da sıfır var. Kaç tane sayı vardı? dört sayı. O zaman bu sıfır almamıza gerek yok. Bunu silelim hemen. Çünkü iki, tara iki tane bu tarafta olacak. iki tane de diğer tarafta. Eksi ondan sonra ne var? Eksi on iki var. Bir de eksi on altı var. Bakın bir, iki, üç, dört. Şuna hiç dokunmuyoruz zaten. Bizden en küçük sayıyı soruyor. Cevabımız eksi on altı olmuş olacak arkadaşlar.